Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl Xeno Script'i açılır, nasıl kurulur onu göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak Google'a giriyoruz. Hemen arama kısmına size açıklamada vereceğim linki yapıştırıyoruz. Şimdi böyle bir yer geliyor. Şimdi böyle bir yer geldikten sonra buradan Download Now'a basıyoruz. Buradan Download Xeno'dan Download Now'a bir daha basıyoruz. Şimdi böyle bir yer açılıyor. Şimdi Working dediğimiz bu uygulama çalışmıyor. Loot Labs arada bir. Link Virtus asıl çalışan programımız. Şimdi buradan Download Now'a basalım. Böyle bir yer açılıyor gördüğünüz gibi. Burada biraz bekletiyor. Sitemiz açıldı. Şimdi burada asla buralara basmıyorsunuz. Olayımız şura. Xeno Creation Views Rating'in altında yazan Get Link tuşuna bir kere basıyoruz. Ve bize böyle bir yer açılıyor. Burada da yine bunlara değil, burada yazan Skip tuşuna basıyoruz ve bize 10 saniye veriyor. Bekliyoruz. Şimdi 10 saniyemiz geçti. Buradan Get Xeno diyoruz. Buradan Open diyoruz. Şimdi sitemiz açılacak. Buradan Verify Download diyoruz. Ve uygulamamızı yüklemeye başladı ve direkt de zaten hemen yükledi. Şimdi uygulamamız açıldı. Buradan basıyoruz, basıyoruz ve buradan Xeno'dan tümünü ayıkla deyip sonraki diyorsunuz ve ayıklıyor zaten hemen. Şimdi sonra buradan Xeno scriptimizden bir kere basıyoruz. Böyle bir yer çıkıyor. Korkmayın, virüs yok. Yine de çalıştır diyoruz. Ve Xeno scriptimiz artık hazır oluyor. Şimdi sonra arama kısmına mesela zaten arkadaşımın da JJ Split videosunu çekti. Onu da izlemeyi unutmayın. Arama kısmına arkadaşlar girdikten sonra base plate yazın. Çünkü hileler hep burada deneniyor zaten. Mesela şuna basalım abi. Az kişi olsun, çok ban yemeyelim. Şimdi biz o sırada Xeno'muzu halledelim. Şimdi burada yeni bir sekme açalım. Oradan göstereyim. Print Hello World diyor. Bunu silin arkadaşlar. Şimdi burada olayımız olan bir kere ataçlamak. Ataçlamak için de şurada sağda gördüğünüz şu tuşa bir kere basıyoruz. Oyununuz bir donacak ve geri gelecek. Geri geldikten sonra Attach in the game yazıyor direkt. Sonra mesela Infinite Yield'ı açalım. Admin komutlarını kullandığımız program. Burada kağıt dosyasına bir kere basıp buradan scripts'lerden Infinite Yield Load tuşuna basıyoruz. Buradan scriptimize bunu kapatıp buradaki ok tuşu gibi olan execute tuşuna bir kere basıyoruz. Bekliyoruz.
Ve Infinite Yield'ımız geldi. Şimdi mesela fly komutunu kullanalım. Ama mesela fly speed mesela 200 olsun. Gördüğünüz gibi mesela fly 10 olsun mesela bak. Ha pardon, yine hala hızlı koşuyoruz. Unfly yapın mesela, uçuşu bırakıyorsunuz. Ardından buradan fly yapın ve gördüğünüz gibi böyle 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 işte uçuyorsunuz. Mesela Blox Fruit dediğimiz oyundan mesela zorlanıyorsunuz kasılmakta. Onun hilesi de eğer isterseniz gelir. Bu kadar da arkadaşlar videomuz, böyle böyle uçarak işte şey yapabiliyorsunuz. Bak ban yememeye dikkat edin. Tek serverlara girerek hileleri deneyebilirsiniz. Ama Arsenal'de mesela asıl Arsenal'de açabilirsiniz hileyi. Onun için de JJ Splate lazım. Arkadaşım da zaten atacak. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.